Evet, Mudurnu'nun Nacakçı İsmail Usta'dan ocakta nacak yapımını şu anda yayınlıyoruz.
Ha.
Evet İsmail Usta.
Evet.
İlk önce nacak yapmak için püf noktası ne bunun, bu işin?
Noktası ustalık.
Ustalık.
Ha.
Demiri aldık, ondan sonra şekillendirip nacak mı yapıyoruz?
Nacak yapıyoruz abi. Nacakları suluyoruz şu an.
Evet.
Ha.
İlk önce ocakta biraz ısıttık, öyle mi?
Herkes nacağı yapar ama suyunu veremez abi. Bu su var ya su.
Evet.
Önemli olan o. Herkes suyu, nacak yapar.
Suyu fazla suyu verilmediği zaman çatlama mı yapar, kırılır mı?
Şimdi artık kalaycılığa, bakırcılığa herkes nacak yapıyor abi. Herkes nacak yapıyor. Tenekeciliğe herkes nacakçı oldu şimdi. Tamam mı? Biz biraz boş verdik de herhalde bu işi temelli başlayacağız gibi geliyor bunu. Heh. Tenekeciler nacakçı oldu. Hırdavatçılığa nacakçı oldu.
Tabii.
Bundan sahipli müşterinin bizim nacağımızı bilen kullanır abi. Öyle herkes değil. Herkes kullanmaz.
Bu nacakları her yere gönderiyorsunuz herhalde siz.
Tabii. Her yere gider abi. Biz bu işi zevk için yapıyoruz artık. Şeyi yok artık bunun. Ha.
Bu iş şeyden mi geliyor? Baba mesleği falan değil herhalde.
Yok, hayır hayır hayır. Çıraklıktan yetiştim.
Çıraklıktan yetiştiniz.
Çok meşhur bir ustam vardı. Ustamın yanında yetiştim ben.
Kaç yıldan beri bu iş yapılır?
40 senedir yapıyoruz.
40 sene oldu.
Tabii.
Yani boşu boşuna biz Nacakçı İsmail olmadık diyorsunuz ha, marka.
Evet evet evet. Evet. Biz bakırcılıktan demirciliğe dönmedik abi. Zaten doğuştan nacakçıyız. Vatandaş ismimiz de nacakçı koydu. Tamam mı? Bu mesleğin çok ekmeğini yedik. Bunun için seviyoruz da bu işi. Bu işi çok sevdiğimiz için yapıyoruz zaten abi. Bu nacak Bolu'ya gidecek mesela.
Geyve'den nacak almaya geldiler 4-5 gün evvel. Benim dedi amcam da nacakçı ama dedi, demirci ama dedi böyle balta yapamıyor dedi. Öyle.